Müfettiş Gadget bu sefer de Sherwood ormanında. Robin Hood her an ortaya çıkabilir. <laughs> Ama biz ülkenin başkenti olan Washington'dayız. Bu şartlar altında her an ortaya çıkmaya başlayabilirler. Oradaki ormana neden hücum edeceklerini biliyorum. Washington ülke hazinesinin merkezidir ve bu hazineler de Nil müzelerinde bolca bulunmaktadır. DC'nin anlamı Kolombiya'nın bir bölgesi demektir ve bu bölge Virginia ve Maryland arasında kalmaktadır. Washington'un tam merkezinde bir kral için kale var ama bizde kral olmadığı için buranın adı Smithsonian Institution bir müze olarak kullanılmaktadır. Fakat kale olarak adlandırılmaktadır. Çünkü bir kral gelip buradan hak iddia edebilir. Müzenin içinde James Smithson'ın da vücudunun olduğu 141 milyondan fazla nesne sergilenmektedir. Vay canına! Bunu keşfettiği zaman çok şaşıracak. <laughs> Her şeyi görmek istiyorsan elini çabuk tutmalısın. Gadget'ın süper gözlükleri iş başına, gözünü kırpma. <laughs> Smithson aynı zamanda Amerika'nın ardiyesi olarak da bilindiğinden sebebini anlamak çok kolay. Ortalık çok karmaşık olmamasına ve tavanlarının boyasız olmasına rağmen Smithson'da 16 müzenin olduğuna inanabiliyor musunuz? Burası Doğal Tarih Müzesi. Aynı zamanda Ulusal İnsanlık Müzesi olarak da bilinir. İşte burada çok temiz bir insan var. Ona sabun adam deniyor. Aslında bu mumya 700'lü yıllardan kalma. Öldükten sonra vücudu sabuna dönüşmüş. Çünkü çok ıslak bir toprağa gömülmüş. Bu doğal. Bilimsel ve olağanüstü bir durum. Ya öyle ya da banyo yapacak zamanı yoktu. Buradaysa Fossalt'un sarkacı diye adlandırılan dünyanın en büyük saati var. Dünyanın en büyük olayına tanıklık etmek için bunu seyredin. Eğer başınız dönerse beni suçlamayın. John Fossalt'ı suçlayın. Eğer bu tavandan sarkan top her zaman dairenin merkezindeki aynı noktadan geçse bile nasıl olur da domino halkasını devirebiliyor bir düşünün. Benim gadget bilgisayarıma göre sarkacın altındaki yer hareket ediyor. Çok tuhaf. Ben yerin hareketini hissedemiyorum. Aha! Şimdi anladım. Yer hareket etmiyor. Dünya hareket ediyor. Düşünün. Bu kelebekler binlerce mil uzaktan uçarak gelip Smithson'ın böcek koleksiyonunda bulunan bu güzel çekmecelerde dinleniyorlar. Durun. Bu bir kelebek değil ki. Benim papyonum. <laughs> Aynı zamanda buradaki çekmecelerde Nebraska'da bulunan 20 milyon yıllık bir devenin kemikleri de var. Bu o olabilir ama ben hörgüçlerini göremiyorum. İşte şimdi de Amerikan Tarihi Müzesi'ndeyiz. Bakın, Başkan Oyuncak Ayı. Aslında bu oyuncak ayı başkan değil. Başkan Teddy Roosevelt'ten sonra öyle anıldı. Bunun sebebi başkan bir av sırasında onun hayatını kurtardı. İşte çok önemli bir buluş. Lamba. Thomas Edison, Amerikan tarihinin bir parçası ama lamba gibi buluşlarıyla bütün dünyayı değiştirdi. Aynı zamanda şalter de kimse tarafından bilinmiyordu. Edison ilk gramofonu da icat eden kişiydi.
Bu gramofon eski bir CD çalıcısına benziyordu. Ulusal Hava ve Uzay Müzesi uçan makineler hakkındaki her şeyi öğrenebileceğiniz bir yer. Örneğin neden uçuyorlar? 1927 yılına geri dönersek, Charles Lindbergh Avrupa'ya ilk duraklamasız Atlantik aşırı uçuşunu bir uçakla Spirit of St. Louis ile yapmıştı. Bu uçuşa New York'tan başladığı halde Spirit of New York uçak ismi için pek uygun değildi. Özellikle bu uçuşun yapılmasını bağış yaparak sağlayan St. Louis'liler olduğu için. Bu uçağın bazı problemleri vardı. Bunlardan biri ön camının olmamasıydı. Yakıt tankı pencerenin olduğu yere konulmuştu. Bunun sebebi de uçağın dengesini sağlamaktı. Lindbergh dışarıyı görmek için bir periskop kullanıyordu. Ya da pencereden dışarı bakıyordu. Muhtemelen kaptanın başını pencereden dışarı çıkarması uyanık kalması içindi. Uçuşu 32 saat 30 dakika sürmüştü. Neredeyse benim havaalanına gidiş için harcadığım kadar. Bu uçak büyük amcamın pervaneli gadget uçuş kutusuna benziyor. Kuş gibi uçuyordu. 1899 yılında Orville ve Wilbur Wright kardeşler Smithson'un elindeki uçuşla ilgili bütün bilgileri istediler. Verilen bilgileri çok faydalı buldular. 4 yıl sonra bu şeyi uçurmaya karar verdiler. Kimin uçacağına karar vermek için yazı tura attılar ve Wilbur Wright kazandı ve yere çakıldı. Tamir ettikten sonra sıra Orville'e geldi. Orville bu uçuşu gerçekleştirdi ve Rekorlar kitabına girdi. Bu ilk insanlı uçuştu. Daha sonra uçağın gücünü artırdı ve daha da iyi kontrol etmeyi başardı. 12 saniyede 120 fit mesafe kadar uçabildi. Evcil hayvanların hapşırması bile bundan daha uzun sürüyor. Ama ilk uçuşlar böyle başladı. Smithson'ın ismi nereden çıktı? James Smithson kendini öğrenmeye adamış bir İngilizdi. 1829'da öldüğü zaman Amerikan hükümetine bilgiyi genişletmek için kullanılmak üzere 500 bin dolarlık servet bıraktı. Geldim. Ah, gadget aletlerim yoruldu. Bu her zaman görebileceğiniz bir şey değil. Özellikle de müzelerde. Müzelerin arasındaki bu cansız alana mall deniyor. Ama burada alışveriş yapmak mümkün değil. Eğer bunca müze arasında başınız döndüyse gün batımında atlı karıncaya binebilirsiniz. Şu atlara bakın.
Daha sonra Smithsonian'ın içinde bulunan ve Hirshhorn Müzesi'ne uğrayabilirsiniz. Burada Rodin, Picasso ve Tolbert gibi çok ünlü heykeltıraşların heykellerini görebilirsiniz. Bunların haricinde isimlerini bilmediğimiz heykeltıraşlar tarafından yapılmış olan birçok heykel de görebilirsiniz. Kendimin de bu tür eserler yapabileceğime inanasım geliyor. <laughs> Ulusal Afrika Sanat Müzesi'nde de Afrika'dan getirilmiş Afro-Amerikan sanatının eşsiz ve güzel eserlerini görmek mümkün. Bu da Smithson deneyiminin başka bir parçası. Smithsonian'ın bu şehrin en büyük müzesi olabilir ama tek müzesi değil. İşte burada Ulusal Sağlık ve İlaç Müzesi'nde Abraham Lincoln'un canlı maskesini görebilirsiniz. 5 dolarlık banknotun üzerindeki adam. Lincoln'un sağ elindeki plastik şeyin sol elindekinden neden daha büyük olduğunu tahmin edin. Bu sorunun cevabıysa Lincoln'un sağ elinin başkanlık seçimi kampanyası sırasında çok fazla el sıkışmaktan dolayı büzülmüş olmasıdır. Bebekleri öpmemesi bir şanstı çünkü dudakları ping pong raketi gibiydi. Washington'da neredeyse herkesin kızının adına bir müze var. Hatta Amerikan İhtilali'nin kızlarının bile. Bu müzede bütün çocuklar için bütün oyunlar vardır. İşte Juanita. 500 yıllık bir Şili mumyası. Bir volkanın tepesindeki buzulların içerisinde bulundu. Buzulun içinde olduğu için mükemmel bir şekilde korunmuştu. Saçından ciğerlerine kadar. Aslında kaşları bile mükemmel durumdaydı. O Ulusal Coğrafya Topluluğu'nun Keşifler Binası'ndaki dönüşümlü sergisinin bir parçasıdır. Kişisel deneyimlerime dayanarak şunu söyleyebilirim ki bir müzeye gitmek, bir volkanın tepesindeki buzula gitmekten daha kolaydır. İşte küçük ve güzel bir ev. Eğer küçük diyorsam gerçekten küçüktür. Bu bir Washington oyuncak bebek evi ve oyuncak müzesindeki bir oyuncak bebek evidir. Burada her şey minyatürdür. Hatta minyatür bir asansörü bile var. Eski savaş gemilerinin emekli olunca nereye gittiklerini merak ediyorum. Washington Deniz Sahası ve Deniz Müzesi. Burada emekliye ayrılmış eski savaş gemilerini görebilirsiniz.
Denizcilerin nerede oldukları belirsiz. İsterseniz periskoplardan bakabilirsiniz. Biliyorsunuz ki amcamın Gadget'ında büyük bir küvetin içinde yara almadan önce ele geçirilmiş bir geminin periskopu var. Şimdi de sırada müfettiş Gadget'ın açık hava gezisi var. Bunlar gelgit havzasında herkesin deneyebileceği pedallı botlardır. Pedallı botun pedalını çevirebilirsiniz ya da pedallı botu elle mi idare edersiniz? Pedalı ne kadar hızlı çevirebilirseniz parka o kadar çabuk varabilirsiniz. Zamanında durmayı beceremezseniz büyük bir sorunla karşılaşırsınız. Ha, çok uzaklara ayrılmayın. Çünkü ileride bir şelale var. Ve bir sonraki Müfettiş Gadget'ın açık hava gezisinde bu da sizin için çok değişik bir macera olur. Müfettiş Gadget şimdi de Gökdelenler Denizi'nde yüzüyor. Ama sırt üstü yüzmüyorum. Aman Allah'ım! Şu otobüslere, binalara, metrolara bir bakın. New York şehrinde bir şeyler bulmak için dedektif olmanıza gerek yok. Hadi Gadget şehir turuna. Atlantik Okyanusu'nun kenarında konumlanmış olan New York şehri 5 bölgeden oluşmaktadır. Bronx, Brooklyn, Staten Island, Queens ve Manhattan Adası. New York şehrinde birçok görkemli anıt ve binalar vardır. Chrysler binasının tepesindeki kartal heykelinden Wall Street'teki boğa heykellerine gibi. Dünya Ticaret Merkezi'nin kulelerinden Times Meydanı'nın ışıklarına kadar New York şehrinin harikaları arasında 115 büyüleyici müze vardır. Dünyanın en büyük sanat eserleri burada. Meşhur 5. Cadde üzerindeki Milli Müze üzerinde bulunmaktadır. İşte Modern Sanatlar Müzesi duvarları. Modern sanatın resimleriyle donatılmış Metropolitan Sanat Müzesi yalnızca sanat eserleriyle değil, 300 binden fazla beyzbol oyun kartıyla da ünlüdür. Guggenheim Müzesi'nin binası bile bir sanat eseri olarak bilinir. Bu şaheser müze doğal olarak aydınlatılır. Işık yere tavandaki gökyüzü ışığı adı verilen muazzam cam kubbeden geçerek girer.
Kıskanılmayacak gibi değil. Guggenheim Müzesi'nin diğer bir özelliği ise kesintisiz dairelerden oluşmasıdır. İş başına Gadget patenleri! New York şehri Yangın Müzesi. Belki küçük bir yer işgal ediyor ama bütün itfaiye araç ve gereçlerini içinde barındırıyor. İtfaiyecileri bile. Aynı zamanda itfaiyecilerin en iyi dostu olan Dalmaçyalı köpekler de burada görülebilir. İtfaiyeciler köpeklerle nasıl anlaşıyorlar acaba? Şimdi de büyük müzelere ve sergilere geçelim. İşte 65 milyon yaşında 40 ayak boyundaki T-Rex iskeleti. İstediği her yerde. Aslında şu anda Amerikan Doğal Tarih Müzesi'nde. Küçük insanlar için büyük müzeye ne dersiniz? Dünyadaki en eski çocuklar için olan bu müzeye gitmek için Brooklyn Köprüsü'nden geçmek gerekiyor. Brooklyn Köprüsü 1883'te tamamlandığı zaman dünyadaki en uzun köprüydü. Fakat sizi şüphede bırakmayacağız. İş başına Gadget arabası. Her yaştaki çocuklar Brooklyn Çocuk Müzesi'ne gidebilir. Kişisel olarak buraya bir isim vermek gerekseydi, inanabiliyor musunuz müzesi derdim. İnanabiliyor musunuz? Bu bir ayakkabı. Ya inanabiliyor musunuz? Bu kase sebzelerden yapılmış. İnanabiliyor musunuz? Bu tabak hayvandan yapılmış. Wow! Gadget gezintisinin başka bir test zamanı. 1673'te New York şehri ismini değiştirmişti. Daha önceki ismi A. New Apple, B. New Orange, C. New Mexico, D. Old York. Döndüğümüzde cevabı bulacağız. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi size 1673'te New York City'nin önceki ismini söyleyeceğim. Cevap B seçeneği. Yani New Orange'tı. <laughs> Komik isim değil mi? Bu feribot ziyaretçileri alıyor ve Ellis Adası'na götürüyor. 1892-1954 yılları arasında bu ihtişamlı bina göçmen bürosu olarak hizmet vermiştir. Göçmen ne demek biliyor musunuz? Göçmen bir ülkeden başka bir ülkeye giderek o ülkenin vatandaşı olmaktır.
Bugün Amerikan nüfusunun çoğunluğunun ataları bu binadan geçmiştir. Diğer ülkelerden Amerika'ya gelen en az 17 milyon insan bu binadan geçmiştir. Benim de büyük büyük amcam Gadget da onlardan biriydi. 1924 yılında büyük büyük amcam 30 günlük inanılmaz zorlu bir deniz yolculuğundan sonra bu adaya gelmiştir. Dört tarafı sularla çevrili yeşil boyalı bu dev hanım, özgürlük heykeli olarak bilinir. Elinde bir kitap ve meşale tutmaktadır. İnanabiliyor musunuz? Bu bayan yeşildir. Çünkü bakırdan yapılmıştır. Aslında 17 Haziran 1885'te Fransa'da yapılan bu heykel, önceleri Amerikan sentinin rengindeydi. Fakat aradan geçen uzun yıllar hava ve güneş yüzünden bakırın rengi solarak yeşile dönmüştür. Göçmenleri taşıyan gemiler Amerika'ya ilk geldikleri zaman heykelin bulunduğu Ellis Adası'na yanaşırlardı. Burada ilk olarak sağlık testlerinden geçirilirlerdi. Onlara burada yasal bir yoklama ve inceleme yapılırdı. Buraya gelen göçmenlerin kayıt işlemleri yapılırken bazılarının isimleri kayıt memurları tarafından yanlışlıkla değiştirilmiştir. Bunun nedeni imla ve heceleme hatalarından dolayıdır. Zamanında yapılan hata yüzünden benim de Gecetta olan soyadım kısaltılarak Gadget halini almıştır. Buraya göçmen olarak gelen birçok insanın adı Onur Duvarı diye adlandırılan devasa gümüş bir duvara yazılmıştır. Benim gibi ziyaretçiler buraya gelip duvara bakıp aile üyeleri hakkında bilgi bulabilirler. Wow! Bütün bu G harflerine bakın. Gadget, Gekhan, Gegabey ve işte Gecetta. <laughs> New York şehrinin sokaklarında yürürken sanki dışarıya çıkmış dev müzelerin etrafında dolaşıyormuşsunuz gibi hissedebilirsiniz. 943 tane dev gökdelen, 66 tane tarihi bina ve 9 tane de taş ya da ağaçtan yapılmış bina var. Hangi tarafa dönerseniz dönün her yerde tarihi ve bilimsel bir sürü yer var. Örneğin New York'un Amerika'nın ilk başkenti olduğunu biliyor muydunuz? 1789 yılında George Washington bu binada Amerikan ulusunun ilk başkanı olarak seçilmişti.
Sanat, kültür ve tarih sokakta bulabileceğiniz konulardır. New York Untitled'da gerçek tarihi olayları gözden geçirebilirsiniz. Bunlardan bazıları neredeyse 200 yıllıktır. Sadece New York şehri uyumaz. Bu arada hiç kapanmayan müzeler de vardır. Fakat biz şimdilik programımızın sonuna geldik. Bir dahaki sefer büyük muzları ve büyük elmalar iş başına. Hadi bakalım Gadget Copter.
Deek.